Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Vedat abi merhaba öncelikle.
Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Abi güzel bir üretimhanem var. Keyifli, e, bol bereketli olsun diyelim önce.
Amin inşallah.
Önce seni tanıyalım abi, sonra kuşlarını gezelim, olur mu?
İsmim Vedat. Soy ismim Öztürk.
Vedat Öztürk.
Öztürk.
Akrabam değil arkadaşlar.
Akraba yok.
<laughs> Vedat abi bu işte profesyonel olduğunu biliyorum. Eskilerden, en eskilerden olduğunu biliyorum. Bakalım neler var, hangi çiftlerimizde neler var gösterelim.
Valla işte burada kendi kuşumuzu kendimiz üretmeye çalışıyoruz. Pet shop'umuz var.
Pet Shop'ta e, kendin eş yaptıklarını burada e, kafes gözleri alıp üretimini yapıyorsun, doğru mu abi?
Aynen, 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 aynen.
Bu işin püf noktası ne abi?
Valla bu işin püf noktası yok.
Yok mu?
Yok, püf noktası yok. Şöyle var, şöyle, şöyle yok. Ee, ben bu kuşu bu kuşla eşleştirip yavru alacağım dersen çok beklersin. Bir tane kafeslere salıyorsun.
Kuş kimi severse.
Kim kimle eş oldu onunla eşe atıyorsun. Bu işin püf noktası o.
Örnek herhalde şurada var.
Aynen, burada genç yavrularımızı buraya salıyoruz.
Gösterelim abi. Şöyle arkadaşlar.
Ondan sonra burada eşleşenleri bir tane yuvalık katıyoruz.
Burada
Eşleşenleri kafeslere salıyoruz.
burada kim kimle eşleşirse onu ayırıyoruz.
Aynen, aynen.
İşin püf noktası. Maş maşallah papuç gibi yavrular ha.
Aynen, işin püf noktası o. Yavrular bunlar genç yavru, genç yavrular.
Ayırdıkların. Vedat abi baştan başlayalım. Muhabbetlerimizi biraz gezelim, olur mu?
Gel, bir tane.
Bakalım neler yapmışsın.
Burada yine bir takım kuşumuz var.
Şöyle yavaştan kaçırmayalım.
Dişimiz, dişimiz içeride. Yavruları.
Arkadaşlar biraz karanlık görünüyor.
Burada ortalama beş altı yavru olabilir.
Ha, kaldırsana abi elini az. Karanlık gitsin. Yok yok kaldır kaldır. Elini kaldır. Korkma korkma.
Ha, tamam.
Kaçmaz. Fotoğraf alacaktım. Kaçtı üç geldi. Arkadaşlar emeğine sağlık abi. Bu takım güzel. beş altı tane yavrusu var.
Evet.
Şöyle anne babayı göstereyim.
Renk önemli değil bunlarda. Her renk yavru geliyor.
Tabii ki şey e, beyazla yeşilden yeşil de gelir. Beyazla mavi de.
Aynen, aynen, her renk yavru geliyor. Burada bunlar hep genç kuşlar.
Burada
Hepsinin ilk ağız yavruları. Ee, şöyle burada dişimiz yine bakın bunda on yumurta vardı.
yine güzel pabuç gibi bir
İki tanesi çıkmış şu an.
gerisi yavaş yavaş çıkacak.
Gerisi yavaş yavaş çıkacak inşallah.
Anne bırakmıyor bak yavruları, görüyor musun?
Evet. Yavrular maşallah güzel bakıyor. Ondan sonra bunlar yine bir genç takımlar. Ee, bunların da ilk yumurtaları, ilk yavruları.
Bakalım. Dur dur hiç elleme hiç elleme. Maşallah size.
Bunlar da kendi yavrularımızdan damızlık ayırdıklarımız. İlk yavrusu.
Bunlar çok çok uysallar. Evet.
Ondan sonra bir arkadaşımız gelmiş. Hadi bakalım ne istiyor.
Misafir gelmiş. Arkadaşlar bu çift çok çok ılımlı.
Ha, geleceğim de bir video çekimi yapıyorum. Ondan sonra geleceğim. Tamam, ararım.
Çok ılımlı.
Mamalarını yeni verdi arkadaşlar, taze. Sularını tazeledi. Günlük yapıyor bunu.
Evet, burada yine e,
Yavaştan gösterelim.
şöyle bir isterseniz izleyicilerine şöyle gösterelim.
Oy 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 oy.
Yavrunun e, görüyorsunuz her renk yavru var burada.
Şöyle yapalım. Oy. Sakin kanka. beş tane yavru var. Bu şey grili mavili.
Evet, parçalı.
Sarı parçalı. O bu yavru da mavi, maviyle sarı çalımlı. Çok güzeller. Allah can pekliği versin Vedat abi.
Amin inşallah.
Olmaya başlamış.
İşte yavaş yavaş.
Senin üretimhane tutmuş yani. Arkadaşlar daha e, iki ay mı oldu abi uğraşalı?
Ya bu, daha önce üretimhane vardı. Kapatmıştık. Burayı e, yükselen kuş fiyatlarından dolayı biraz şey yaptık.
Yeni kurduğunu biliyorum.
Bunlar da aynen yeni başlamış yumurtaya.
Kendimiz yumur-, yumurtaları var.
Bunlar da kırmızı göz. Albino.
Albino çok güzeller. Dur bir fotoğraf alayım bunlardan.
Dişili erkekli.
Bunlardan bir fotoğraf alalım. Bunlar güzel görünüyorlar. Heh. Dur öyle, dur öyle, dur. Aferin size.
Yine e, burada bir genç bir takımımız var. Bunların da yavrusu çıkmaya başlamış.
Yeni yeni çıkmış bebekler arkadaşlar. Bakın daha bir günlük. Aferin size güzellikler. Aferin size. Bunlar daha ilk yavruları.
Bunlar bu bu hani alışkın kuş yavrulamıyor diyenlere bu kuş da alışkın konuşuyor.
Canavar olmuş onlar.
Bir arkadaşımız sıkıldığı için bize getirmiş.
Ele alışık.
Biz de bunu böyle eşe attık, değerlendirdik. İlk yavruları,
Onları da çıkart abi ya. Baksana ne güzeller.
ilk yavrularımız.
Öbür atladı öbür tarafa.
Oo. Uyan, uyanmaya başlamışlar.
Komando olacak galiba. Komando olacak.
Evet. Bir yeşil ve sarıdan. İki tane yeşil,
Oy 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 oy.
bir tane sarı parçalı. Kırmızı bir göz.
Tabii böyle, böyle hazır alışacak şekilde yavru satışımız da var. Vedat abi aynı zamanda arkadaşlar e, bu işin ticaretini yapıyor. Yalan yok neyse o. Talep eden oldum böyle yavrulu takımları da satabilir.
Yani ben evimde yavru alamıyorum, e, olmuyor diyenlere de yardımcı oluruz. E, burada yine bir takımımız. Burada dört yumurta. Bu da ilk yumurtaları dişinin. Bunlar hep genç kuşlar.
Aferin benim güzel kızıma.
Ortalama beş, maksimum altı aylık kuşlar hep. Bu, yani genç.
Hep genç tercih ediyorsun değil mi şeyleri, damızlıkları?
Burada yine ilk yavruları henüz
İki tane yavrusu, yavrusu var galiba.
üç, üç tane var burada.
Üç mü var?
üç tane var.
Topaç gibi oldukları için görünmüyor. Arkadaşlar biri biraz büyük. Diğerleri ufak.
Yani e, ilk yumurtayla son yumurta arasında fark olduğu için e, bu şekilde şey olabiliyor.
Şöyle anaçları da gösterelim.
Aralarda fark olabiliyor. Bunlar zamanla aradaki farkı kapatıyor.
O burada da bir takım yumurtada.
Bu herhalde böyle hazır takım mı geldi?
Ya onlar şurada bir kardeşimizin yavru alamıyormuş. Kuşlar yumurtlamıyormuş. Getirdi. Koyduk buraya, yumurtlasın, geri götürecek.
Yumurtladılar bile.
Aynen. Burada yine bunlar da yeni ilk yumurtaları. Bunların da yavrular çıkmaya başlamış.
Allah'ım. Vedat abi bence bunu bir gösterelim abi ya. Çok güzel bir ortam var orada. Anneler kaçarsa kaçmadılar.
Yok çıkar. Şöyle yaklaştırırsan biraz da.
Heh. Aferin size be. Bebekler çıkmış arkadaşlar. beş altı tane bebek var. Biraz karanlık gibi geliyor.
Burada bunlar da yine genç takımlarımızdan. iki, dört, altı, sekiz yumurtamız var burada.
Çoğu da dolu görünüyor.
İlk, aynen ilk yumurtası olmasına rağmen. Ama tabii bu neden kaynaklanıyor? Mama takviyesi yaptığımız için yumurta sayısı biraz daha artabiliyor.
Parçalı bir takım güzel.
Evet.
Bunlardan iyi yavrular gelir.
Burada yine ilk yumurtalar beş yumurta yapmış. Henüz yeni başladı. Adet artabilir.
Yeşille beyazlı, parçalı beyaz bir takım.
Evet.
Anneleri göremedik abi. Üç. Heh. Şimdi gördük.
Evet.
Emeğine sağlık. Yeşil dişi, parçalı beyaz erkek.
Burada yine bir takımımız. Bunların da yavruları yavaş yavaş
Kankalar. <laughs> Kankalar.
gelmeye başlamış.
Hop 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 hop. Oo. Doyurmaya başlamış. Şimdi mamayı yeni yedi ya. Oy oy oy. Biri yeşil. Biri biri sarılı.
Her renk yavru geliyor.
Hoppala. Maviyle yeşilden.
Ondan sonra burada yine bir takımımız var.
Dışarıda yavrunun biri.
Yavrular atlamaya başlamış burada.
Atlamış.
Ama biraz erken atmışlar. O da acemilikten kaynaklanıyor.
O doyurdu orada onu. Ben takip ediyorum.
O doydu.
Ee, onu az önce doyurdu. Bu yavruyu da doyurmuşlar. Oy oy oy.
Ayaklarına bok yapmış. Bunları temizlemek lazım.
Ee, olur, bir şey olmaz. Rengi gayet güzel bunun.
Evet.
Sinekli sarı. Baba gibi olmuş. Altta da bir tane renkli yavru var arkadaşlar. Yer, yerde yem gagalıyor ama.
Burada, burada yumurtamız var. iki, dört, altı, sekiz yumurta var yine burada.
Şöyle göstereyim. Tamam.
Bunların da ilk yumurtaları. Ondan sonra burada yavrularımız aşağı atlamaya başlamış. Burada bir tane var.
Tamam. Bakalım. Hop. İki tane bebek var.
Evet.
Bebekleri oradan kurtarırsın artık. Büyümüşler.
Yavaş yavaş onlar yem kırmaya başlasın.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bebekleri içinde. Küçük olan yavrular. Artık yem yemeye başlamışlar.
Böyle. Ee, burada bunlar henüz başlamamış yumurtaya. Böyle kremı bir dişiyle şeye attık.
Ye. Re- rengi çok güzel.
Yeşil erkeğe attık. Farklı renkte yavrular çıkarması için.
Rengi çok güzel. İnşallah beklentin olur.
Burada yine bir albino dişimiz var.
Parça.
Böyle iri çaplı.
Oo, bu şeylerden.
Çekoslovak ırkı bunlar.
İri bir çek.
Aynen.
Erkeğin rengi de çok güzel.
Bak.
Yumurtlamaya başlamış bunlar da.
Ondan sonra burada yavrularımız kaç? beş yavrumuz var burada. İkisi henüz yuvada. Üç tanesi atlamış aşağı.
Oy maşallah. Bıcık bıcık bıcık.
Ana baba sarı. Yavruların tamamını sarı parçalı vermiş.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir tanesi daha tüyünü dizmemiş ama kankalarım aşağı indirmiş onu. Bence yumurtlayacak o gene, o yüzden yavruları indiriyor abi.
Bunlar, e, bu, bu, bunların, bunların, bunların bir güzel tarafı var. Yavrular kendi aralarında birbirlerine doyuruyorlar. Bu da boş. Bu takım henüz
Şey, bu olayı anlatalım abi ya. Hani yavruları bir kafese aldığımızda kardeş kardeşi doyuruyor, doğru mu?
ya e, kar şey yapmıyor, ayırt etmiyor. Yani birbirlerinden yem istedikleri zaman birbirlerine yem verebiliyorlar. Muhabbet kuşunun öyle bir güzelliği var. Ee, yani ufak büyük yavru ufak yavruyu doyuruyor. Bir büyüğü bir ufağı bir ufağını doyuruyor. Öyle birbirlerini doyuruyorlar yani.
Silsileyle devam ediyor. Bak arkadaşlar şöyle göstereyim, yaklaştırayım. Bunlar çünkü görüntüyü hak ediyor. Eşleşme modu.
Burada da yeni e, çıkmaya başlamış. Çok ufak yavrularımız var böyle parmak kadar.
Bakalım abi.
Yani parmak ucu kadar yavrular yani.
Oy maşallah, emeğine sağlık. Burada maya da kusmuş yavrulara. Aferin size güzellikler. Aferin size.
Bakalım burada, burada neyimiz var? Burada da ufak yavrularımız var üç tane.
Bakalım burada. Şöyle yapalım. Arkadaşlar üç mü dört mü bilmiyorum. Karışık ama maya kusmuşlar maşallah. Kızımızla oğlumuz işi beceriyor.
Burada e, dişimiz yumurtada yatıyor. Bu da beş yumurta yapmış henüz. Devam eder. Büyük ihtimal bu da yedi sekizi bulur büyük ihtimal.
İnşallah. Sağlıklı baksın da beş baksın İnşallah.
Yani bize zaten ortalama dört beş olduğu zaman bu dişimiz de beş yumurta yapmış. Güzel iri bir dişi bu da. Yuvadan pek çıkmak istemiyor. Yumurtaları şey gibi, çift sarılı tavuk yumurtası gibi.
<laughs> İri yumurta. Dişi de güzel. Biraz yakınlaştırmaya aldım arkadaşlar. Net görün diye.
Burada yine dişimiz yumurtada yatıyor. Bunlar hep yeni şeyler. İlk yumurtaları yine.
Oy maşallah sana. Tamam kızım, tamam, kaldırma. Hoppa.
Bu takımda yok. Yani ortalama şu an beş takımda falan e, şey yok. Yavru yumurta yok.
Yavru da yeni yeni. Zaten şey e, yeni yeni oturuyorlar ya. Ya yavaş yavaş olacak demektir.
Takımlar yeni yeni oldu.
Şurada yavruları özellikle takip edelim arkadaşlar. Bakın yem yemeyi öğreniyorlar. Evet abi, emeğine sağlık. Bence Çok güzel bir ortam olmuş. Hayvanlar gayet neşeli, mutlu. Mama takviyesi, mamayı günlük veriyorsun değil mi abi?
Ee, iki günde bir mama veriyorum. Çok mama verme taraftarı değilim.
İki günde bir.
Kuşlar kızışıyor. Yavrular yeme düşmeden tekrar yumurtlamak istiyor. Yavrulara zarar veriyor. O yüzden yani nizami olarak iki günde bir. Hani haftada iki gün, üç gün verebilirsiniz. Haftanın bir günü aspur takviyesi yapabilirsiniz. Protein değeri tabii.
Yem harici aspur.
Aspur kanarya yemi. Ee, kuşlar için biraz vitamin oranı yüksek. Sindirimi kolay. Hayvanlarda e, tüy bakımı çok güzel oluyor aspur yiyen kuşlar. Yani yardımcı olabilirsek meraklı, e, hevesli arkadaşlara ne mutlu bize.
Oldun tabii ki de abi. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladın. Ee, ki yorgun bitkindim bugün. Ona rağmen bize yok demedin.
Evet, bir de talihsizlik yaşadık.
Teşekkür ediyoruz.
Kuşlarımız çalındı.
Arkadaşlar Vedat abinin e, Selaniklerini çekmiştik videosunu. Selaniklerini Cuma günü çalmışlar. E, ağzı orucuz, beddua etmek istemiyoruz, ah etmek istemiyoruz ama kul hakkı yiyen e, illaki bir şekilde karşılığını alacak. İnşallah o kuşları da bulacağız biz.
İnşallah.
Bizim temennimiz o. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Vedat abinin Bursa araba yatağında e, şeyin hemen yanı değil mi abi? Üst geçit
Arabanın üst geç, araba yatağının üst geçti. Hemen alt tarafında dükkanımız.
Pet Shop'u mevcut arkadaşlar. Güvercin ve e, muhabbet kuşu satışları var. Yem satışları var. Talep eden kendisini ziyaret edebilir. Çayı her zaman var arkadaşlar. Çok teşekkür ettik Vedat abi.
Rica ederim kardeşim, her zaman beklerim.
Allah'a emanet.